Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Polkadot D O T yorum analizimizle birlikte, Polkadot Coin hedef seviyeleri, yükseliş ve fiyat beklentilerini inceleyeceğiz. Analizimiz kısa ve orta vadeli grafikler ile aktarılırken, D O T için önemli destek ve dirençleri de kapsamaktadır. İşte Polkadot yorum analizimizin detayları. Genel kripto para piyasası, lider kripto para birimi Bitcoin'in istikrarsız fiyat hareketleri ile düşüşler yaşıyor. Çoğu altcoin kritik destek seviyelerinin altına düşerken Polkadot'ta sert düşüşler ile kritik destek seviyelerinin altında işlem görüyor. Altcoin yaklaşık kırk gündür düşüş trendinde bulunuyor. D O T için yükselişlerin yeniden başlayabilmesi için aşılması gereken önemli seviyelerin nereler olduğunu teknik ve fiyat yorum analizi ile inceleyelim. D O T yorum analizi ve kısa vadeli fiyat hareketi. Polkadot yorum analizi ile birlikte D O T Coin'in kısa vadedeki fiyat beklentilerine, potansiyel fiyat hareketlerine değineceğiz. Yukarıda gördüğünüz kısa vadeli dört saatlik grafikte, Polkadot fiyatının önemli bir düşen trend çizgisi altında işlem gördüğü gözlemlenmektedir. D O T için yeni yükselişlerin başlayabilmesi için bu trend çizgisi üzerinde istikrarlı fiyat hareketleri sergilenmesi gerekiyor. Altcoin, yorum analizimize başladığımız sırada yirmi beş dolar seviyelerinden işlem görüyor. D O T için yukarı yönlü fiyat hareketlerinde ilk hedef seviye yirmi altı ila yirmi yedi virgül beş dolar direnç seviyesi olacaktır. Bu direnç seviyesinin üzerinde istikrarlı fiyat hareketlerinin sağlanması durumunda düşen trend çizgisinin test edilmesi muhtemel olacaktır. Bu trend çizgisinin aşılması halinde ise otuz iki dolar seviyelerine kadar bir yükseliş yaşanabilir. Altcoin için yukarı yönlü sert fiyat hareketlerinde ise otuz yedi ila otuz dokuz dolar direnç seviyesine kadar bir yükselişin yaşanması muhtemel olacaktır. Ayıların satış baskısını arttırması ile aşağı yönlü fiyat hareketlerinin devam etmesi muhtemel olacaktır. D O T için aşağı yönlü fiyat hareketlerinde ilk hedef seviye yirmi üç ila yirmi dört virgül beş dolar destek seviyesi olacaktır. Bu destek seviyesinin altında istikrarlı fiyat hareketlerinin sağlanması halinde ise yirmi Temmuz on sekiz dolar seviyelerine kadar bir düşüş yaşanabilir. Polkadot Coin hedef fiyatı ve yükseliş beklentileri. Polkadot D O T teknik analizimizle birlikte, Polkadot'un potansiyel hedefleri ve yükseliş beklentilerini ele alacağız. Yukarıda gördüğünüz günlük grafikte, D O T fiyatının yirmi günlük basit hareketli ortalama altında işlem gördüğü gözlemlenmektedir. Altcoin için yukarı yönlü fiyat hareketleri ile bu hareketli ortalama üzerinde istikrarlı fiyat hareketlerinin sağlanması durumunda yeni yükselişlerin aktif olması muhtemel olacaktır. Göreceli güç endeksi yarım çizginin altında aşağı yönlü seyrediyor. R S I N aşağı yönlü seyrine devam ederek aşırı satış bölgesine gitmesi halinde altcoin için sert düşüşlerin yaşanması muhtemel olacaktır. Ek olarak M A C D histogramında yarım çizginin altında kısalın kırmızı sinyal çubukları gözlemleniyor. Bu durum altcoin için momentumun pozitif olmaya başladığını göstermektedir. D O T destek ve dirençler. Önemli destek seviyesi yirmi üç ile yirmi dört dolar beş sent.
Önemli direnç seviyesi yirmi altı ile yirmi yedi dolar beş sent. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.